Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İletişim'den herkese selamlar. iPhone 8 Plus arka cam nasıl takılır sana göstereceğim. Öncelikle cihazımızın arka camını sökmüş bulunmaktayız gördüğünüz gibi. Vakum makinesi ve hava tabancası ile camın çıkarmanız gerekiyor.
Bunlardan gençlere
Çıkardıktan daha sonra biraz zor çıkıyor, bilginiz olsun.
Ya bitirmedin.
İlk değişim olduğu için bayağı bir haliyle yoruyor.
Lazım mı sen?
Kesici ve keskin aletlerle çıkarmaya çalışmayın. Çıkarırsanız şu şekilde elinize zarar verirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi ben de zarar verdim.
Diyor.
Daha sonra güzel bir şekilde temizleyerek cihazımızın film tarafındaki gördüğünüz gibi şarj kablosu şarj özelliği şu tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ne zaman? Hava geçen hafta Bursa'da çalışıyor. Bu pazar
Dikkat etmeniz gerekiyor.
Niye?
Kapağımız bu.
Ramazan geldi, ne kadar yuva Hava geldi, yan
Eğer arka kapak aldıktan daha sonra lensli almayın. Çünkü lensi kendi orijinal lensi. Arka kapaklara dikkat edin. Daha geniş olması gerekiyor.
Hepsini yaptım.
Kimisi çakma ve yan sanayi taktıkları için
Çingen çok. Burada çingen çok ha.
kapak lens tarafı cihaza giriş yapmıyor.
Ha?
Evet, şimdi cihazımızın kapağını takacağız. B7000
15.
Ve hepsinde var.
yapıştırıcı kullanmamız gerekiyor arkadaşlar.
Ev var böyle.
Ev görüşünde.
Çocuk oyuncağı değil. Ya adamlar Roman ama çalışıyor adamlar. Sen şimdi bilmezsin. Bilmez, onu yok sen onu bilmezsin. Bizim bu köy yaz geldi mi, Nisan ayı geldi mi köy komple çingen dolardı. Bursa'da. Ortakçı gelirlerdi. Bütün ekmeği. Tekne gelirlerdi. Çıkarıyorlardı. Ortakçı yarıya.
Yarı yarıya değil mi?
Yarıya. Evet. Ondan sonra bunlarda bir işçilik var. Tarla senden, biraz senden, gübre senden. Yani gübre atılmaz zaten. Bunlar öyle çalışıyor. Çok çalıştılar burada.
Evet.
Bursa Kemalpaşa'dan bizim de bir tane vardı geldi. Böyle küçük çalışıyor.
Kim var yani?
Hep çalışıyor.
O adamlar da kalabalık.
Güzelce her yere dağıtıyoruz.
Bir sene oldu.
Çünkü kapağımız çıkmasın için.
O terli amına koyayım.
Çalışıyor musun?
Çalışıyor. Nerede? Şimdi öyle oyuncağı değil ki çalışırsan olur.
Gördüğünüz gibi. Çıkarırken sadece dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çıkarırken çok dikkat etmeniz lazım ki kapağa herhangi bir zarar gelmesin. Takarken de fazla bastırmayın.
Delikan vardı.
Hı?
Delikan vardı, İrfan vardı. Şevket'in.
Kim şey? Ha?
Evet, gördüğünüz gibi şu an kapağı takmış bulunmaktayız.
Adam
Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Değil ya.
Aldı.